Evini çok severdi. Sevgili çocuğum, lütfen bizimle gel. Eğer gelmezsen kardeşimin ruhu rahat etmez. Sana yalvarıyorum lütfen. Lütfen. Bu amcanı dinle. Lütfen beni dinle, evimize geri dönelim lütfen kızım. <laughs> Lütfen hadi.
Evet. Sadhana, orası senin asıl evin. Gerçek yuvan. Burası dayının evi. Gerçek evin olamaz.
Kendi yuvana dön yavrum. Yavrum evine geri dön.
Baba.
Görüşürüz. Dikkatli git, tamam mı? Görüşürüz. Tamam.
Dur kardeşim, dur dur.
Gördünüz mü efendim, sizi vaktinden önce getirdim.
Bir dakika.
Neyin var Sadhana? Seni izliyorum da sanki biraz dalgın gibisin. Ne düşünüyorsun?
Önemli bir şey değil abla. Merak edilecek bir şey yok.
Ragini evladım. Vinu'nun hanımı sana sesleniyor. Bir şey için yardıma ihtiyacı var galiba. Hadi git. Sen nasılsın Sadhana? Cesur ol evladım. Acını anlayabiliyorum. Allah kimsenin başına böyle acılar vermesin. Zavallı baban. Yıllar sonra tam da sana kavuşacaktı. Ama evladım kimse, hiç kimse kadere karşı koyamaz.
Allah bir kapıyı kapattığında başka birini açar. Dayın ve ailesi seni kendi kızları gibi sevdi. Şimdi de amcan ve halan burada. Artık onlar da seni evlatları gibi kucaklamak istiyor. Peki sen ne istiyorsun? Bunu hiç kimse bilmiyor. Gel kızım. Hadi gel buraya otur. Gel. Otur şuraya. Bak Sadhana, neye karar verirsen ver. Dayını sakın unutma kızım. Son 17 yıldır dayın hayatını sana adadı. Seni mutlu edebilmek için her şeyi yaptı. Ölene kadar da devam edecek. Seni harika bir eşle evlendirir kızım. Bu uğurda Ragini'nin düğününü bile erteleyebilir. Senin mutluluğun için ailesinin mutluluğunu feda etmekten geri durmayacaktır. Böyle iyi birini nasıl bırakabilirsin? Ben olsam ben de bırakmam kızım. Ama burada yaşamaya devam edersen onlara yük olacak. Merak etme. Her şey yoluna girecek. Tanrım bu çocuğa doğru yolu göster. Ben yolu gösterdim. Ok hedefine doğru yola çıktı. Umarım dayın dönmeden önce Udaipur'a gitmeye karar verirsin. Bunu yapmak zorundasın.
Yolculuk ne tarafa?
Agra'ya bir bilet.
Efendim, yanlış otobüse bindiniz.
Ha? Bu otobüs Agra'ya gitmiyor mu?
Hayır, Kanpur'a gidiyor.
Ha? Lütfen otobüsü durdurun. Agra'ya gitmem gerek. Çok geç kaldım.
Tamam. Hey, otobüsü durdurun. Sen duyuyor musun beni?
Evet, tamam.
Tamam, burada dur.
Koydum bavulu, merak etme. Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Siz en iyisi gidin artık, hadi.
Çok teşekkür ederim.
Kendimi kötü hissediyorum, hadi. Mutlaka haber ver.
Efendim, Agra otobüsleri nerede acaba?
Agra otobüsü mü? Kalktı.
Ha?
Bir sonraki sefer için akşamı beklemelisiniz.
Ben artık gideyim.
Anneanne, yengemin beni çağırdığını söylemiştin ama beni çağırmamış.
Vinu'nun hanımı da bir garip. Aklından neler geçiyor. Kendi ağzınla söyledi. Pekala. Sadhna'ya dikkat et. Ben şimdi gidiyorum.
Sorun ne Sadhana? Her şey yolunda mı? Anneannem bir şey mi söyledi?
Hayır. Sen merak etme. Beni üzgün gördüğü için yanıma gelip teselli etmeye çalıştı.
Gözlerime bak lütfen. Yüzüme bak. Yalan söylüyorsun değil mi? Yüzünden okuyabiliyorum. Bana doğruyu söyle. Ne söyledi?
Boş ver abla. Önemli bir şey değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.